Değerli gönül dostlarım, Sazancı İsmail Yüksel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sazan avında kullanabileceğiniz arkadaşlar takımlarınızda T düğümü ile ilgili bazı sorular sormuşsunuz. T düğümlü bir takım yapabilir misiniz diye bizden ricada bulunmuşsunuz. Biz de ricalarınızı kırmadan sizlere T düğümü nasıl yapılır ve T düğümünün diğer normal bağlantı şekilleriyle olan alakasını sizlere izah etmeye çalışalım. Ve arkadaşlar T düğümü gerçekten de işinizi kolaylaştıran ve takımınıza tam anlamıyla bir şekil katan bir e, tekniktir değerli dostlarım. Burada beraber takımımızı hazırlayalım ve değerli arkadaşlarımızın isteklerini yerine getirmiş olalım. Ve bunu bilmeyen kardeşlerimize de bunu öğretmiş olalım. Dilerseniz hemen e, takımımızı yapmaya başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi misinamız ve arkadaşlar e, sazan avında kullandığımız malzemelerimiz var. T düğümünü her türlü arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kurşunlu takımlarınızda ya da arkadaşlar şamandıralı takımlarınızda kullanabilirsiniz. Yani dip oltası şeklinde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dilerseniz T düğümü ile ilgili arkadaşlar takımımızı hazırlamaya başlayalım. Arkadaşlar misinamızın kalınlığı şu anda benim kullandığım misinamın kalınlığı sıfır kırk. T düğümünün normalde arkadaşlar e, tam anlamıyla görselliği sıfır elli ve sıfır altmıştan ibarettir. Dolayısıyla dip oltası kullanan arkadaşlarımız e, sıfır elli ve sıfır altmış olan misinaları tercih etmesi gerekir ama sazan avında biz o kadar kalın ne yapmıyoruz? Misina kullanmıyoruz. Maksimum kırk kırk beş civarı kullanıyoruz. Çünkü o da makinalarımızın atarlarının en ideal durumda olması bunu gerektiriyor. Ama kasnakla avlanıyorsanız elbette sıfır altmış sıfır yetmiş ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz ki kasnakla avlarınızda daha görseli hoş olacaktır. Dilerseniz hemen takımımıza başlayalım. Bakın burada misinamı şöyle görüyorsunuz. En basit şekliyle anlatmaya çalışacağım sizlere. Misinanızı şöyle elinize alın. Bakın bu şekilde elinize aldınız. Bu misinanızın arkadaşlar şöyle sağ elle sol elle birleştirdiğiniz zaman şöyle bir görmüş olduğunuz gibi halkanız oluşacak. Bu halkanızın boyutunu ayarlamak tamamen size kalmış bir şey. Bakın şu şekilde uzatabilirsiniz. Şöyle uzattınız diyelim. Arkadaşlar bunu ne yapacaksınız? Birleştiriyorsunuz. Çok basit, bakın bunu maksimum beş ya da altı tur şeklinde yapabilirsiniz. Bunu normal bir bağlantı yapıyorsunuz. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç, dört ve beş.
Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir düzenek oluşuyor. Bunu çektiğiniz zaman ne yapacak değerli dostlar? Bu buraya gergilenecek ve şu şekilde bir şekil alacak. Bakın sıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz daha görün elimin ucundan. Bu şekilde bir görsellik elde ettik. Bu ne olacak arkadaşlar? Bu kısma iğnemizi bağlayacağız. Şu anda bu kısım böylece kalacak. Böyle boşta kalacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim asıl meseleye. Yani T düğümü dediğimiz olay yapmaya. Bakın şu anda burası bu şekilde kalacak. Siz ne yapacaksınız? Şu misinamızın normal bedeni, şu da çaparada kullandığımız diğer kısım. Biz buradan arkadaşlar bakın şu şekilde tutacaksınız. Bu şekilde tutacaksınız. Şöyle bir halka daha oluşturacaksınız. Bu şekilde bir halka daha oluşturacaksınız. Bakın değerli dostlarım. Bunu bakın çarpı yaptım şu anda, çarpıdasınız. Çarpı yaptım sizler için. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu çarpıdan ne yapacağız arkadaşlar biz bunu? Bu şekilde arkadaşlar çarpıdan bakın şu elimi içine geçiriyorum. Ve buradan bunu bir, iki, üç, dört, beş adet halka çektim. Bu halka bakın şurada görmüş olduğunuz halkanın içerisinden de az önce iğneyi bağlayacağımız ne yapacağız? Halkayı geçireceğiz. Bakın şu içeriden şunu yakalıyorum. Şu şekilde yakaladım, çektim. Bunu şu üste getirdim. Şuraya bıraktım arkadaşlar. Bakın. Şimdi görseli şöyle oldu bakın. Şimdi ben bunu çektikçe ne yapacaktır? Bakın çekiyorum, yavaş yavaş çekiyorum, çekiyorum. Arkadaşlar T düğümü dediğimiz durum söz konusu olacak. Bakın çektikçe kanca halkasıyla kendi halkasını birleştirdi ve bu şekilde bir görüntü oldu. Şimdi ne yapacağız? Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar kısma iğne bağlayacağız demiştik ya. Biz bunun bir halkasını hemen dibinden keseceğiz ve ne yapmış olacağız? Burada iğne bağlayacağımız kısmı ortaya çıkartmış olacağız. Bu şekilde kestim. Bakın ne oldu? Şu anda ortalama yirmi beş otuz santimlik bir çapar düzeni söz konusu oldu. Buraya da iğnemizi bağlayacağız. Dilerseniz hemen iğnemizi de bağlayalım madem. Burada kullandığımız iğneler, sazan için kullandığımız örnek bir iğne bağlayayım sizlere şuradan. Görseli sizlere hoş olsun diye büyük bir iğne kullanıyorum. Biliyorsunuz biz sazanda büyük iğne kullanmıyoruz. Ortalama dört numara iğne kullanıyoruz. Sizlere görsel hoş olsun diye şöyle büyük bir numara bir iğne kullanacağım. Bunun da bağlantısını arkadaşlar klasik bir bağlantı yöntemiyle yapmaya çalışalım. Şöyle alın iğnenizi elinize.
Arkadaşlar şu şekilde tamamen size kalmış uzunluğunu ayarlamak. Normal klasik bağlantı yapıyorum. Bakın ipi tuttum bu şekilde. Şu şekilde büzüyorum. Küçük bir halka oluştu yine bakın. Bunu buraya yaslıyorum arkadaşlar. Ve şu parçamı arkadaşlar dilediğiniz tur kadar dört, beş, altı, yedi nasıl isterseniz. üç, dört, beş. Tuttum burayı bırakmıyorum. Tuttum. Şuradaki halkanın içerisinden geçirdim. Ve arkadaşlar alttaki ipi çekiyorum. İğnemizi de bağlamış olduk bu şekilde. Fazlalığını keselim. Bakın sizlere T düğümlü arkadaşlar bir çapari. Buna ister boncuk değerli dostlarım, isterse sazanın sevdiği bir sürü yem var biliyorsunuz. Bölgenizin alışkanlık durumuna göre dilediğiniz ne yaparsınız arkadaşlar? Malzemeyi takabilirsiniz. Bunun birden fazla yapmak isterseniz bu bir tanelik bir sizler için ne yaptık arkadaşlar? Ee, bilmeyen kardeşlerimiz öğrensin diye bir tanelik yaptık. Dilerseniz ne yapacaksınız? İkili üçlü yapabilirsiniz. Tek yapacağınız şey şu. Buradaki bedenin bakın şu şekilde ölçeceksiniz. Bu beden buraya kadar değiyor. Şu şekilde değiyor buraya kadar. Buraya kadar değdiği için de değerli dostlar sizler nereden başlayacaksınız? Bunun bittiği yerin hemen iki parmak altından, yani şu şurada bitiyorsa iki parmak altından, yani şuradan ne yapabilirsiniz? İkinci yapabilirsiniz. İkinci yapmanız için de hemen ne yapacaksınız? Aynı şekilde şu tuttuğunuz yerden yine bir halka oluşturacaksınız. Şu şekilde. Bakın şu şekilde halka oluşturacaksınız. Bu halkanızı da yine aynı şekilde şuradan arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Tutun şu halkasından şöyle. Bunu da çekin. Oradaki arkadaşlar gergi oluşsun bu şekilde. Yine aynı mantıkla ne yapacaksınız? Tutuyorsunuz şuradan ikisini arkadaşlar. Şöyle elinizi getiriyorsunuz. Şu çarpıyı oluşturuyorsunuz. Bu çarpıdan sonrası arkadaşlar ne yapacaksınız? Şu şekilde bakın. Elinizi şu çarpı ya şu şekilde. Çarpıdan elinizi şu alttakine getirip bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. Arkadaşlar tercihen altı, yedi, sekiz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Buradaki boşluktan da halkadan da alttaki halkayı içinden yakalıyorsunuz şu şekilde. Getiriyorsunuz değerli dostlarım. Şuradaki çentiğini hemen altına bırakıp değerli kardeşlerim görmüş olduğunuz T düğümünüzü yapmış oluyorsunuz.
Gördüğünüz gibi T'niz hazır. Ne yapacaksınız? Hemen şuradaki kısmı arkadaşlar keseceksiniz. İğnenizi bağlayacağınız yerden. Çok dipten kesmenizi tavsiye etmiyorum. Çok biraz çentik kalsın şöyle gördüğünüz gibi. Burada ne yapacaksınız? Yine iğnenizi bağlayabilirsiniz. Hemen bir ikinci iğnemize bağlayalım madem. Şuradan bir tane büyük bir iğne bulalım. Evet. Yine aynı şekilde getirdiniz. Bu şekilde tuttunuz. Kancanızı getirdiniz arkadaşlar. Şu şekilde bunu yakalıyorsunuz. Dilediğiniz kadar bir, iki, üç, dört, beş. Şu küçük görmüş olduğunuz kısmı şuradaki halkadan geçiriyorsunuz. Şuradaki halkadan geçiriyorsunuz. Ve arkadaşlar bunu çekiyorsunuz. Bağlantınız da bu şekilde ne yapmış oluyor? Sağlanmış oluyor. Şöyle biraz çekeyim. Evet. Bu iğnemiz de hazır. Şimdi ne yaptık? Bir tane bağlamıştık sizlere görsellikte sunmak için. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bakın. İki tane T düğümlü bir takımım oldu. Bunu üçleyebilirsiniz. Bölgenize güveniyorsanız arkadaşlar. Yani en ideal zaten iki ile üçtür. İki tane T düğümlü bir halkanız, takımınız oluşmuş oldu. Buraya ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi hamurlu takım kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar e, buraya tamamen sizlerin artık e, bölgenizin durumuna göre alışkanlık gösterdiği malzemeleri kullanarak ne yapabilirsiniz değerli dostlarım? Avınızı yapabilirsiniz. İleri atmak istiyorsanız kesinlikle kurşunlu bir takım. Eğer bölgenizdeki alan derin bir alansa ortalama elli metreye geçmeyin zaten. O bölgede avlanmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda değerli kardeşlerimin istek ve arzuları doğrultusunda yine böyle takım yapmaya devam edeceğiz. Kardeşlerimizin isteklerini yerine getirdik. Onlar adına e, mutluyuz. Böyle kanalımızı takip edip bizlerle bağlantı kuran kardeşlerimizin size isteklerini yerine getirmeye devam edeceğiz. Değerli dostlarım, Sazancı İsmail Yüksel olarak kanalımıza sizleri davet ediyorum. Abone olup e, bu kardeşinize desteklerinizi esirgemeyin. Videolarımızı izleyin. Beğenilerinizi esirgemeyin. Arkadaşlar bizler Konya bölgesinde ikamet etmekteyiz. Bizim burası göller bölgesi olduğu için birçok barajımız, birçok göletimiz mevcut. Sizlere elimizden geldiğince hem teknik konuda hem de arkadaşlar bölge konularına bilgi verip inşallah hep beraber büyük bir aile olma dileğiyle diyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.